Değerli izleyenler, bültenimize muhabirimiz Ahmet Durmuş'un özel haberiyle devam ediyoruz. Şanlıurfa Zeytinciler Oda Başkanı Mehmet Ölmez, sahte zeytinyağına karşı vatandaşları uyararak bilgilendirdi.
Hasadı tamamlanan zeytinler satışa sunulmak üzere tezgahlardaki yerini aldı. Şanlıurfa Zeytinciler Oda Başkanı Mehmet Ölmez, özellikle piyasada satışa sunulan sahte zeytinyağına karşı uyarılarda bulundu.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yiyiniz, içiniz, sürünüz. Zeytinyağı şifa deposudur. Buradan bütün herkese sesleniyorum. Gerçekten zeytinyağı sağlıklıdır. Zeytinyağını tavsiye ediyoruz. Damarları, damarların, kalbin dostu zeytinyağıdır. Ha, bugün Urfa'da, Şanlıurfa'da meşhur olan sadayak. Sadayaktan sonra zeytinyağı. Sadayak ağır olduğu için zeytinyağını burada herkese tavsiye ediyoruz. Sahte ve ortada piyasada olan yağlar var. Onlar böyle ucuzdur. Onlara aldanmasın millet. Gerçek hakiki zeytinyağı. Biz burada da gözünüz önünde gördük. Abele zeytinyağı üsttedir. Bak içine tuz ruha kattık. Eğer bu zeytinyağı renk değiştirirse, boya olursa o sahtedir. Zeytinyağı üstte kalırsa, tuz ruhu altta kalırsa şeydir. Bunu tahlil de yapabilir, laboratuvara da götür. Ama evde de bunu yapabilir insanlar için. Daha basit, kolaydır. Herkesin evinde bulunur tuz ruhu. Bardağı koysun, yağını döksün. Yağları piyasada bir yedi yüz elli. Onlar var altı yüz yedi yüz, onlar sahtedir. Onları kimseye tavsiye etmiyoruz. Yani yağ dediğimi sağlığınızı bozar kötü yağlar. Onun için sahte yağlara kimse düşmez. En, en, en büyük zarar zaten sahte ürünlerden, şeyden olur. Onun için bugün kalbimizin dostu hakiki zeytinyağı tavsiye ederiz. Yani sahte yağlar iyi değil. Zeytinyağı şifadır. Herkese tavsiye ederiz yani. Bak bu sade tuz ruhudur. Sade tuz ruhudur. Ha böyle zeytinyağını içine dökersek, renk alırsa, boya renk atarsa o sahtedir. Bak. Şimdi bu yağ sahte olursa renk olur.